KAHRAMANMARAŞ'TA BOZULAN YOLLAR Sürücüleri Canından Bezdirdi. Kahramanmaraş'ın Onikişubat İlçesine bağlı 7 mahallenin grup yolunda oluşan çukurlar adeta köstebek yuvasını andırıyor.
Yollarımız şu anda aşırı derecede bozuk. Asfalt dökecek dediler. Bırak asfalt dökmeyi, yama bile yapılmıyor şu anda. Haftada bir en az sanayiye gidiyoruz. Arabanın ön düzenleri bozuk. Her çukur çocuk mezarından daha büyük. Çukurlardan kaçıyor diye kaç defa arabalar kaza yapıyor. Bir yer kırıyoruz. Yani bir türlü her yere hizmet var. Bizim Hacılar Köyü'ne hizmet yok.
Yollar aşırı derecede bozuk. Yapılacağını düşünüyoruz, tahmin ediyoruz ama uzun süredir hala bir gelişme yok. Sürekli arabalarda sıkıntı yaşıyoruz. Arabaların amortisörlerinde bozulma ve en önemlisi yollarda mesafe, zaman kaybımız çok oluyor. Normalde 60 kilometre yolu 45 dakika, 60 dakikada bitirmemiz gereken 90 dakikayı, 120 dakikayı bulduğu oluyor. Yani yetkililerden de bunun için bir an önce bir önlem alıp bir çalışma yapmalarını bekliyoruz.
Kahramanmaraş'ın Metropol Onikişubat İlçesine bağlı Hacılar, Çağırkan, Gölpınar, Sadıklı, Kalakaya ve Çokran mahallelerine uzanan grup yolundaki bozuk yol ve çukurlar sürücüleri adeta canından bezdirdi.
Yani ayda bir lastik değiştirmeye vardık. Haftada bir ön düzen söktürüyor. Yani yol düzenimiz iyi değil. Yolumuz düzgün olsa yani 40-45 dakikada kendimizi Maraş'a atıyoruz. İşte yollarımızı görüyorsun yani toprağından, beton şeyinden, kumundan dediği gibi kendi imkanlarımızdan yapmaya çalışıyoruz.
Benim yer dermenden berisi bana ait bırak. Kürağını ben dolduruyorum. Önümüz kış. Rezil oluyoruz. Hastamız oluyor, sağırımız oluyor. Yalak var. Birini kurtarsan birine düşüyorsun. 40 dakikalık yol bir saat sürüyor. Bu yapılması gerekir bir iş. Sadece bir yol istiyor. Başka bir istisnamız yok. 7 tane muhtarlık var burada. Ama o zamanı geldi miydi adam tıkır tıkır geliyorlar.
Yetkililere defalarca iletmelerine rağmen yollarının yapılmadığını dile getiren mahalle sakinleri kendi imkanlarıyla kazma kürekle imece usulü yoldaki çukurları tamir ediyor.
İşte böyle biz yol yaparız. Bu 70 yaşındayım. Gelen giden arabalar ellerine sağlık diyor. Araba giderken langırt lungurt, langırt lungurt edip gidiyor. Belediye gelip bakmıyor da yola. Bana düştü bak şu mektepten berisinin burası bana. Şurayı şu mektebe kadar. Yalak yerlerine efendim yolların çakır döküyorum, toprak döküyorum. Buranın olsan yollarını böyle yapacağım böyle. He, böyle yapacağım bunu.
Belediye bir türlü görmüyor bu yolun çukurlarını. Hiç bakmıyor bu yollara. Hani şeyde Kömperli'den bu yana her taraf çukur sıra kadar geri. Asfalt yok zaten, yamasını yapsalar süper olur ama yamasını da yapan yok. Hani kendi imkanlarımızla doldurmaya çalışıyoruz. Arabalar düzgün gelsin gitsin Allah rızası için, hani zaten Allah rızası için, yoksa bir şeyimiz yok da. Hani arabalar lastiği patlıyor. Akşam patladı lastiğin biri. Yani biz de dedik bu yolları dolduralım, en azından arabalar daha rahat gitsin gelsin. Ama işte elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz bu yolları.
65-70 kilometre 7 miktarlık en son Kalaya kadar buranın yolunun tamir edip pireçleri bu yamasını mı olur, kırığını, çıkığını, yapılmasını yani 3 saatte adam Maraş'tan Adana'ya varıyor, biz burada 3 saatte Maraş'a varıyoruz. Yani yazdık. Arabayı da yazdık, bize de yazdık. Yani gelsinler, görsünler, yapsınlar yani.
Kahramanmaraş'tan Gölpınar köyüne gideyim hocam. Yollar da bozuk. Arabaya mahvetti iyice. Her taraf yalak olmuş.
Dakikalık yolu biz 1,5 saati geçkin oldu çıkalı. Çukura düşüyor, nere varsan var çukur. Daha yarım saat mi sürür? Belki de fazla sürür gideceğim diye. Daha ilerisi daha kötü. Vatandaş yapıyor yolları ama mil dolduruyor. Bir yağmur yağsa aynı gene yalak oluyor. Aha, halimiz böyle işte. Sağ olsunlar, devletin yapacağı işi vatandaş yapıyor burada. Vatandaş da zor durumda, onun için yapa yapa aynı yalak aynı yalak. Gün habir kalmadan araba tamirde. Görüyorsun halimizi.
Yaşadıkları zorlukları ve mağduriyetleri anlatan yöre halkı, ulaşım konusunda büyük sıkıntı yaşadıklarını dile getirdiklerini ama sonuca ulaşamadıklarını ifade ettiler.
Ben Adana'dan geliyorum. Eşim buralı, Kalayalı. Sağ olsun belediye başkanımız yollara çok güzel bakıyor. Dönüklü'nün orada belediyenin açmış olduğu bir çukur var. O çukura girmemek için yoldan kaçtım. Arabanın haline bakın. Araba bu abi. Ben asgari ücretle çalışan bir vatandaşım. Burada 3 aşağı 5 yukarı herkes asgari ücretle çalışıyor. Araba kaydı ve ben taşa vurdum abi. Çukurdan kaçtığım için. Arabanın son hali bu. Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Milletvekillerimiz buraya çok bakıyor. Allah razı olsun. Gelsin burada kurban kesek ayaklarına.
Ben de 300 metre bana yakın olan yeri 300 metrede ben dolduracağım abi. Ona gücüm yeter yani. Devletin yapamadığını biz kendi imkanlarımızla yapmaya çalışacağız. Kazmayla küreğle biz yapmaya çalışacağız. Kalıcı olmasa da başka çare yok. Çukurlara düşüp çıka çıka araçların makas filan hiçbir şey kaldığı yok.
Maraş'tan buraya 3 saatte geldim. Çayırgan'dan Urfa Siverya'ya yük götürüyoruz. Arıklı köyünden yük saracağım. Siverya Maraş'tan 5 saatte gerek, Kahramanmaraş'tan Çayırgan'a 3 saatte zor geliyor. Bu yolu kullanan servisçi arkadaşlara, dolmuşçu kardeşlere Allah yardım eylesin. Küçük arabası veya büyük arabası bu yolun kullananlara çok bozuk. Yetkililerin bir an evvel duymasını istiyoruz.
Evet abi ya, arabanın tekeri patlamasın tabi biz de hendek mindek dolduruyoruz. Valla ne yapak ki usta, devlet yapmadığını biz yapıyoruz. Abi görüyorsunuz buradan diye talebe yazıyor, hacılar hoş geldiniz diye oraya kadar dolduracağız.
Delik deşik. Kümperiye kadar iyi, kalanan yok. Kalakaya kadar bozuk.
Ana yolumuzu yapsın tamam gidiyor. Öyle ara yol mura yol yok. Vatandaş bunu istiyor. Ama buraya bakmıyor hükümet ya, yoluna bakmıyor. Yol her sene böyle oluyor burada.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yok kum var. Buğday olsa. <laughs>
Kum çekiyorsun.
Yani düşün yani şurada 20 ton kum var. Bunun hepsi bu hayvanlarla gidecek. Yani hayvanlar da yazık günah. Hangi çağda yaşıyor biz de bilmiyoruz. Ha şikayetçi değil devletimizden de. Bilmiyorum, görmüyorlar arkadaşlar. Görsele belki yaparlar. Yani burada 7 muhtarlık var. Çağırgan'dan, Hacılar'dan, Gölpınar'dan, Sadıklı'dan, Kalakaya'dan daha aşağısına 7 muhtarlık var. Bizim bu 7 muhtarlığımızın sıkıntısı az önce söylediğimiz gibi yol. Mesela yol dediğimizde dedik ki az önce medeniyet yol. Yani yol deyince sadece yalak gölek bozukluğundan değil yani. Şimdi biz buradan sabah arabaya kontağı vurduğumuzda kilometremiz aslında çok kısa, uzak değil. Ortalama 50-60 kilometre, tamam mı? Bizim bu yolumuz 40 dakikalık, bilemedim 1 saatlik. Ama biz bu yolu yeri geliyor bazen 4-5 saatten ancak varabiliyoruz.